Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pançar. Ulan hanidir videolara böyle giriş yapmıyordum ha. Baya bir oldudu. Neyse, bu videoda neden böyle bir giriş yaptım bilmiyorum ama olsun. Arkadaşlar bugün ECG Spor'un 45 kilo dumbbell ve halter setini aldım. Şu an düz bar aldım. Z barı da alacağım. Onu daha sonra alacağım. Şu anlık ihtiyacım yok ama arkadaşlar malum bilen bilir, daha önce ben sürekli fitness salonuna gidiyordum, spor salonuna. Ondan sonra oradan çıkınca da yüzmeye gidiyordum. Günde çift antrenman yapmış oluyordum. Bayağı bir yoruluyordum. Vücudum bayağı bir gelişiyordu ama evlendikten beri spor salonuna gidemiyorum. Yani bir yıldır. Bir de araya virüs girdiği için spor salonları insanları tedirgin ediyor. Hele ki beni. Eşim de hamile olduğu için böyle zaten spor salonunda maskeli spor yapmak bayağı bir zor. Bir de insanlar tedirgin oluyor yani eve virüs getirmemek için. Kimde virüs var kimde yok belli değil. O yüzden gönül rahatlığında çalışamıyorsun her ne kadar spor salonları temiz olsa da. Bir de sürekli ben yüzmeye de gidiyordum ama dediğim gibi bazı virüslü olan insanlar ne zaman virüs çıkacağı belli olmuyor. 2 hafta sonra teşhis koyuluyor bazen. Yani o havuz suyuna kimin girip kimin girmediği, o suyun temiz olup olmadığı insanı tedirgin ettiği için ben de eve spor salonu kurmaya karar verdim. Baktım uygun fiyatlı, yani en ucuz ECG Spor'un ürünlerini gördüm, 45 kilo. Bayağı bir artıyor bunlar. Ağırlıkları daha sonra arttıracağım. Çeşitli şeyler de yapacağım. Her neyse bir aldığımız ürünlere bakalım. İlk önce doğru mu gelmiş? Kalitesi nasıl? Bir yolalım bakayım. Vallahi evlendiğimizden beri göbek 2 metre oldu. Şuradan göremiyorsunuz ama göstereceğim ben size. Aşağı öyle bir bantlamışlar ki demiri. Ulan alt tarafı demir bu yani. Başka şeyi böyle özenle bantlamıyor.
Gördüğünüz gibi 2 adet ağırlık tutucusu da var. Şu şekilde. Ne kadar uzunlukta bilmiyorum ama baya bir uzun yani. Kaç santim bilmiyorum. Belki yazıyordu üstünde ama yırtıp attım. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle. Her neyse bunu şöyle kenara bırakayım ben. Birazdan bakacağız. Evet. Kutuyu açalım. Bu kutuda şu şekilde göstereyim. 2 adet dumbbell demiri. Şu şekil. Burada da gördüğünüz gibi şu an burada gözükmüyor ama birazdan daha rahat göstereceğim. Ağırlıkları tutup sıkması için şöyle bir çıt çıt. Bu demirleri de şöyle koyayım. Daha detaylı göstereceğim. 5 kilo plak plastik kumdan. Önceden de almıştım, böyle bir şey kokuyordu ama bu kokmuyor. Ben de şaşırdım. 2 5, 2 tane, 4 tane de 2,5 şöyle. Şöyle dizeyim. Şimdi bu kutuyu da açalım. Ulan var ya bak, elektronik alet alıyoruz internetten, bu kadar özenli şey yapmıyorlar yani, paketlemiyorlar. O yüzden aldığım firma mı yaptı, kargo mu yaptı bilmiyorum. Tebrik ediyorum yani. Ağırlık malzemesini bu kadar korumak harbiden iyi yani.
Bu kutudan da 2 tane 10 kilo çıktı gördüğünüz gibi. 2 tane 10, 2 tane 5, 4 tane 2,5, 10, 20, 30, 35, 40. Bir dakika, yanlış mı saydım? 10, 20, 30, 35, 40. Ben 45 kilo verdim diye biliyorum ama bakayım. N11. N11'den aldım bu arada. Bilgisayardan bakayım kaç kilo verdiğime, yanlışlık olmasın. 45 kilo halter seti diye vermişim ama galiba 5 kilo eksik geldi ama 20, 25, 30, 35, 40 demirlerle birlikte 45 sayılıyor herhalde. Tam anlamış değilim. Olsun artık 5 kilonun muhabbetini yapmayız da bu olmamış. Yani. Şimdi arkadaşlar ağırlıkları şöyle ben bir köşeye koyayım. Ondan sonra size farklı şeyler de göstereceğim. Arkadaşlar bir de şu var gördüğünüz gibi. Bu bench sehpası. Bunu böyle nasıl gösterebilirim size daha detaylı? Şu şekilde yaparsam belki gözükür tam detaylı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen tahtadan 120 santim uzunluğunda, 35 santim bu ayak kısmı, şu denge kısmı da 40 santim. 2 adet 35, 2 adet 40, bir tane 120 adet, yani 120 santimde böyle kalın bir tahta, gördüğünüz gibi baya bir kalın. 3 parmak kalınlığında gördüğünüz gibi. Arkadaşlar internette baktım, bu bench sehpası, şöyle kendime çevireyim artık.
Bu bench sehpası tam 500 lira ya, dile kolay. Yani en kötüsü demirden, alt tarafı demirden. Yani bir esprisi de yok, 500 lira. Bakıyorum 2000 TL'ye kadar böyle düz bench sehpası, hiçbir özelliği yok ya. 2000 TL'ye kadar, ulan dedim Allah'tan yazık. Gittim 80 liraya 3 metre kalas aldım böyle. Kalas mı deniliyor, kereste mi deniliyor tam bilmiyorum. 3 metre ondan aldım. 120 santim böyle kestirdim. 2 tane 35, 2 tane de 40 kestirdim. Ondan sonra gittim bir tane marangoza. Abi dedim bunların üstünü bana budar mısın böyle zımpara gibi. Tamam dedi. Onları da zımparalattırdım orada. Dümdüz böyle şeyli oldu. Pürüzsüz oldu böyle gördüğünüz gibi. Abi dedim iki de çivi atıver buna. İki de çivi attı. Bu şekil montajladık bunu. Bunun üstüne süngerle suni deriler oluyor böyle. Onlardan da yapıştıracağım. Al sana bench sehpası. Toplamda bana bu 90 liraya geldi. Hadi kaplamalarınla birlikte en fazla 150 lira olsun. 350 lira cepte. Bunu tahtadan yaptım. Ama bir de şimdi ben açılır kapanır. Yani dereceli böyle. Bench sehpası yapacağım. Ayrıyetten de daha baya bir spor aletleri yapacağım. Evi güzel bir spor salonuna çevirmeyi düşünüyorum. İnternetten bakınca spor aletleri manyak paralar arkadaşlar. Manyak, dile kolay. 15 milyara kadar spor aletleri çıkıyor. Ama hepsinin maliyeti en fazla 100 lira, 150 lira. Bunları yapacağım. Size videolarında çekebilirim belki. YouTube'da da çok var bunların videoları. Ben ter içinde kaldım bu arada. Bunları gösterecektim size arkadaşlar. Şöyle deneyelim hemen. Bak şu şekil bir demiri var bunun. Böyle buradan açılıyor çıt çıtınla.
Tavuk alıyor, cuma çağırıyor.
Bu böyle.
Yemek yaptırdım, çaya çağırıyor.
Anlat sen anlat.
Bana öyle nasıl dedi ya.
Bunu taktık böyle diyelim.
O da bir pişirsin bizi çağırıyor.
Bunu kilitledik. Bir tane daha alıyoruz. Elimin üstüne kapattım.
Kapatacağım şimdi.
Aynen. Gördüğünüz gibi kapandı. Sıkıştı. Yani olmadı. Diğer teller de var hani böyle çıt çıttı ama bunlar zaten hareket etmiyor. Biraz daha sıkabiliyoruz bunları. Evet. Bunları bu şekil dumbbell. Gördüğünüz gibi 2,5 2,5 5 kiloya oldu bu. Bunu istediğiniz kilo 10-10'da takıp 20 kilo da yapabiliriz. Yani bu şekil. Kokma yok arkadaşlar, bak yumuşaklık da yok. Ben daha önce de aldırdım dambıl seti. Bunlara böyle bastırınca bunlar içine çöküyordu. Bir şeyler oluyordu. Ama bunlar da yok. Bunların içinde kum var sanırım. Önceden kokuyordu ama bunlarınki kokmuyor. Bence güzel, kaliteli. Evet arkadaşlar, şimdi de demirimize bakalım. Baktık, çok güzel. Şöyle göstereyim. Buna da ağırlık takmaya gerek yok. Video uzar boşu boşuna. Yani güzel, bunları bildiğiniz gibi bunları böyle bastırıyoruz. Çıkıyor buradakiler. O kadar. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.